Sevgili seyirciler, Kardelen Televizyonu ekranlarından mutlu akşamlar. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla ana haber bültenimizde karşınızdayız. Dün aktarmıştık, Muğla'da yangına müdahale eden itfaiye aracının çarpması sonucu şehit olan 42 yaşındaki iki çocuk babası polis memuru Bülent Durgun bugün memleketi Elazığ'da gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Ayrıntıları izliyoruz. Önceki gün Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde bir otelde çıkan yangın nedeniyle görev alan polis memuru Bülent Durgun, yangına müdahale eden itfaiye aracının çarpması sonucu şehit olmuştu. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen törenin ardından şehidin naaşı memleketi Elazığ'a götürüldü. İl müftüsünün cenaze namazını kıldırmasının ardından şehidin naaşı meslektaşları tarafından omuzlara alınarak bir süre götürüldükten sonra cenaze aracına konuldu. Resmi tören geçişinin ardından şehidin naaşı dua ve gözyaşları arasında toprağa verildi. Şehit polis memuru Bülent Durgun'un emekli polis ağabeyi Saim Durgun'un 2003 yılında İstanbul Florya'da korumalık yaptığı bölgede bir eve giren hırsızlara müdahale ettiği sırada vurulması sonucu hayatını kaybettiği öğrenildi. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde hainlere karşı yapılan operasyonlar için ilan edilen sokağa çıkma yasağı 25. gününe ulaştı. Bu sabahın ilk ışıklarında çatışmalar yeniden başladı. Çatışmanın yaşandığı bölge harabeye dönerken diğer bölgeleri ise çöp kente döndü. Sokağa çıkma yasağının sürdüğü Diyarbakır'ın Sur ilçesinde hainlerle güvenlik güçleri arasında olan çatışmalar bu sabah da kendini gösterdi. Sur'daki 6 mahallede ilan edilen sokağa çıkma yasağı 25. gününde devam ederken dün gece ağır bir sessizlik hakimdi. Sabah erken saatlerde polisle askerin müşterek düzenledikleri operasyonda hainlerle sıcak çatışmalar yaşanırken yasaklı bölgelerin olmadığı ve giriş çıkışların kontrol edildiği cadde ve sokakların çöpten geçilmediği görüldü.
Siyasi gündeme geçiş yapalım. Başbakan Ahmet Davutoğlu yurt dışında görev yapan Türk bilim insanlarıyla Dolmabahçe'deki Başbakanlık Çalışma Ofisi'nde yemekli toplantıda bir araya geldi. Başbakanın bilim insanlarından isteği bilgi ve birikimlerini Türkiye'ye aktarmaları oldu.
Eğer bir toplum, bir havza, bilgi paradigmasında bir sıçrama yapmamışsa siyasal bir sıçrama yapma imkanı yoktur.
Başbakan Ahmet Davutoğlu Dolmabahçe ofisinde yurt dışındaki Türk bilim adamları adına düzenlenen yemekte konuklarıyla buluştu.
Baktığına bakarsanız gelecek dönemde de medeniyetin ve yükselişin nereye doğru gittiğini de keşfedersiniz.
Başbakan Davutoğlu yemekli toplantıda bilim insanlarına bir istekte bulunarak bilgi ve birikimleri Türkiye'ye aktarmaları çağrısında bulundu.
Eğer biz Türkiye'yi dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına sokacaksak, eğer biz Türkiye'yi dünyanın yükselen güçleri arasında hak ettiği yere getireceksek, bunun olmazsa olmaz şartı bilim insanlarının buraya doğru yönlerini dönmesidir. Bizim görevimiz sizlere bu imkanı sağlamak. Bizim görevimiz sadece sizlere değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına değil, Avrupalı, Amerikalı, Orta Doğu'da kriz yaşanan bölgelerdeki önemli bilim insanlarının da, mesela Ukrayna'dan da yönlerini ben Türkiye'ye gidersem imkan bulabilirim ve orada bu hedeflere ulaşabilirim diyerek yönlerini buraya dönmesini sağlamak. En iyi doktorların, en iyi fizikçilerin, en iyi iletişim teknolojisi, nanoteknoloji uzmanlarının ülkemize doğru yönlerini dönmesini gerçekleştirmemiz lazım.
Davutoğlu öncelikli hedeflerinin ülkemizi ve şehrimizi bilim adamları için cazibe merkezi haline getirmek olduğunu söyledi.
Bulunduğumuz ülkeyi, bulunduğumuz şehri bilim adamları için cazibe merkezi kılmaktır. Ne kadar büyük ordulara sahip olursak olalım, ne kadar güçlü ekonomimiz olursa olsun, arkasında entelektüel ve zihni bir arka plan yoksa hiçbir devlet baki olamaz. Arkasında bir değer boyutu olarak ahlak yoksa hiçbir bilimsel gelişme insanlığa huzur sağlayamaz. Sizin bilginizi, tecrübenizi Türkiye'ye aktaracağınız her faaliyette yanınızdayız. Ne istiyorsanız. 13. 14. yüzyılda Semerkant'ta ya da 15. yüzyılda İstanbul'da yapılan çağrıyı ve Batı bilim merkezlerinde yapılan çağrıları şimdi size yapıyorum. Ne istiyorsanız imkanlarımızı sonuna kadar zorlayacağız.
Türkiye'de fikir özgürlüğü mutlak anlamda hayata geçirilecektir diyen Davutoğlu şu ifadeleri kullandı.
Hangi siyasal görüşe sahip olursa olsun bilim insanı geldiğinde istediği yerde ders verebilecek, istediği şartlarda imkana kavuşabilecek ve elhamdülillah da şimdi zaten doğuda kurduğumuz üniversitelerle doğuda, güneydoğuda orada büyük bir Entelektüel, bilimsel canlanma yaşıyoruz. Bütün fikirlerinizi tek tek bizzat ele alacağım. Yapacağınız her katkıya şimdiden teşekkür ediyorum. Yetiştireceğiniz her öğrenci için şimdiden minnetlerimi ifade ediyorum. Eğer dönmeniz gereken bir şart oluşursa da sadece laboratuvarlarımızı, kütüphanelerimizi, kapılarımızı açıp beklemiyoruz. Gönlümüzü, yüreğimizi de açıp hepinizi Türkiye'de bekliyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
AK Parti lideri ve Başbakan Ahmet Davutoğlu 30 Aralık'ta HDP ile bir görüşme gerçekleştirecekti. Bugün Başbakanlık tarafından yapılan açıklamada HDP'nin son günlerde gerçekleştirdiği Rusya ziyareti ve açıklamalarıyla uzlaşmaz tavırlarından dolayı bu görüşmenin Davutoğlu tarafından iptal edildiği açıklandı. Açıklamasına yer verildi. Şimdi o açıklamayı ekranlarınıza getiriyoruz. AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu 30 Aralık tarihinde HDP ile gerçekleştirileceği toplantıyı iptal etti. Sabah saatlerinde Başbakanlık Basın Müşavirliği tarafından gerçekleştirilen açıklamada Davutoğlu'nun HDP ile 30 Aralık'ta yapacağı görüşmenin iptal edildiği açıklanmıştı. Bu açıklama ise kamuoyunu meraklandırdı. Başbakanlığın açıklamasında HDP kanadından son bir hafta içerisinde yöneticiler ve diğer açıklamalara dikkat çekilerek bu üslupsuz yaklaşımla görüşmenin aynı masayı paylaşmanın anlamı kalmamıştır açıklaması gerçekleştirildi. Son derece sert ifadelerle eleştirilen HDP'nin son bir hafta içerisinde eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, düşürülen Rus savaş uçağının ardından Rusya ile görüşmeler yaparak Türkiye'yi Rusya'ya şikayet etmiş ve ülke içerisinde yaşanan terör olaylarına tam destek vermişti. Yaşanan bu olaylardan sonra Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan böyle bir adım atıldı. İşte Demirtaş'ın Rusya ile yaptığı görüşme sonrasındaki açıklamaları.
Rusya uçağının bu çerçevede düşürülmesini doğru bulmadığımızı ve üzüntümüzü açıkça belirttik ve bu konuda hükümetin tutumunun yanlış olduğunu ifade ettik.
Мы открыто заявили и критиковали.
Devletler arasında sorun yaşanabilir, krizler çıkabilir ama her zaman diplomatik kanalların açık olması ve sorunların diyalogla çözülmesi yolunu benimsedik.
Проблемы между государствами могут возникнуть, но всегда.
Ve şu saatten itibaren de Türkiye-Rusya arasındaki bu krizin iki toplumu da, Rusya ve Türkiye toplumunu da etkilemeyecek, onlara zarar vermeyecek bir çerçevede ele alınması ve krizin çözümünün halklara, insanlarımıza zarar vermeyecek bir boyutta çözüme doğru gitmesi gerektiğini düşünüyoruz.
И мы считаем, что
Demirtaş'ın Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la yaptığı görüşme sonrası hükümet tarafından oldukça sert açıklamalar yapılmıştı.
Şimdi de HDP uçak krizinden sonra vakit kaybetmeksizin Rusya ile dayanışma göstermeye gitti ve Moskova'dan bizi eleştirme cüretine kalkıştı. Rusya'nın tezlerini haklı bulduğunu, Türkiye'nin kendi egemenlik hakkının gereğini yerine getirmekle yanlış yaptığını söyledi.
Muhalefetimiz maalesef hükümetin politikalarını milletimize eleştirmektense gidip muhalif olduğumuz ülkelerin başkentlerinde eleştiriyorlar. Onlar ne yaparlarsa ne derlerse desinler. Hava sahamızı, kara sınırlarımızı korumak bizim en tabii hakkımız ve en asli görevimizdir ve hiçbir taviz vermeden bunu yapmakta da kararlıyız. Türkiye'nin itibarını koruyacak, Türkiye'yi bütün dünyada hak ettiği bir tanıtım kampanyası çerçevesinde bilinir kılacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Milletimiz bütün bu olup bitenleri en ince ayrıntısına kadar görüyor ve gereğini de zamanı gelince yerine getirmekte tereddüt etmiyor. İşte 1 Kasım seçimleri gereğinin yerine getirildiğini gösterdi. Değerli davetliler, Türkiye büyük bir ülke. Böyle küçüklüklerle sarsılamayacak kadar büyük bir ülke.
Hiçbir yerde alamaz. Ama bakın gitti orada Lavrov'a bağlılığını ifade etti. Türkiye'ye zarar vermek için emrinizdeyim diye esas duruşunu yaptı geldi. Şimdi paralel yapı da aynısını yapıyor her yerde. Türkiye'nin aleyhine kim ne iş yapıyorsa hemen en önüne gidiyorlar, emrinizdeyiz diyorlar. Kim kimin yanına giderse gitsin Türkiye'ye Allah'ın izniyle onların zararı dokunmayacaktır. Türkiye güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. CHP'nin bir milletvekili var. Ben başka yerde de söyledim. Burada bir kez daha söyleyeceğim. Diyor ki Türkiye ile İran karşı karşıya gelirse ben İran'ın yanında yer alırım diyor. Ya bir milletvekili değerli Antalyalılar kendi ülkesiyle başka bir ülkenin savaşa girmesi halinde ben Türkiye'yle savaşa giren ülkenin yanında yer alırım diye tweet atarsa o kişi o ülkenin meclisinde milletvekilliği yapma hakkına sahip midir değil midir?
Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş İstanbul Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Göç ve Ekonomi konulu Sabahattin Zam İslam ve Ekonomi Sempozyumuna katıldı. Kurtulmuş programda yaptığı konuşmada göç ve mülteci sorunlarına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Programımıza muhterem
Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş İstanbul Üniversitesi Kongre Merkezi'nde düzenlenen Göç ve Ekonomi temalı programa katılarak burada bir konuşma gerçekleştirdi.
Küresel göç tehdidi 3. Dünya Savaşı'ndan daha büyük bir tehdit olarak insanlığın gündeminde devam edecek.
Programda konuşan Başbakan Yardımcısı Kurtulmuş, yaşanan göç ve mülteci sorunlarına karşı tüm dünyaya duyarlılık çağrısı yaptı. Gerekli tedbirlerin alınmaması durumunda küresel göç tehdidinin insanlığın gündeminde daha ağır şekilde kendini göstereceğini vurguladı.
Eğer dünya sistemi ve dünyanın temel aktörlerinin göç konusundaki tavırları Bu şekliyle devam ederse küresel göç tehdidi 3. Dünya Savaşı'ndan daha büyük bir tehdit olarak insanlığın gündeminde devam edecek.
Türkiye'nin sadece Ege ve Akdeniz'den misafir ettiği mülteci sayısının 53 bine aşmış durumda olduğunu belirten Kurtulmuş şu ifadeleri kullandı.
Ege ve Akdeniz'den topladığı mülteci sayısı 53 bini aşmış vaziyettedir. Göçlerle ilgili bugün fevkalade önemli bir durumla karşı karşıyayız. Aylan bebeğin cesedi sahile vurana kadar maalesef dünya kamuoyunda yeterli bir hassasiyet oluşmadı. Çünkü mesele birçok ülkenin insanı için, birçok ülkenin siyaset yapıcıları için uzaklarda, ötede, doğuya ait bir meseleydi ve doğunun çaresiz, biçare, çok da yüzüne basıp bakılası olmayan insanlarının bir iç sorunu olarak algılanıyordu. Ne zaman ki 2015 yılının yaz aylarında Doğu Akdeniz göç yollarının farklı kanalları kullanılarak Türkiye üzerinden, Akdeniz ve Ege üzerinden Avrupa'ya çok yoğun bir göç dalgası başladı. Ne zaman ki denizlerde cesetler yüzmeye başladı, ne zaman ki Aylan bebeğin cesedi karaya vurdu, insanlığın gözü açılmaya başladı. Bizim Türk hücum botları, sahil koruma güvenlik birimlerimiz denizden botlardan dökülenleri nasıl kurtarırız diye gayret ederken maalesef bazı ülkelerin sahil korumaları güvenliklerinin mülteci botlarına ateş açarak onları batırıp onları denize nasıl düşürdüğüne dünya olarak şahit oldu. Türkiye'nin sadece Ege ve Akdeniz'den topladığı mülteci sayısı 53 bini aşmış vaziyettedir.
Dünyanın mültecilere karşı bakış açısının değişmesi gerektiğini ifade eden Kurtulmuş sözlerine şöyle devam etti.
Bugünkü dünya sistemi dünyadaki hiçbir temel sorunu çözme yeteneğine sahip değildir. İşin özeti bu cümle. Bu sistemle dünyanın hiçbir temel sorunu çözülemez. Göç konusunda gerçekten dünya önemli bir sınav verecek ve göçün nedenlerini ortadan kaldıracaksa önce işgalleri sona erdirmek, önce iç savaşları sona erdirmek, önce ülkelerin kendi içerisinde tarumar olmasına seyirci kalmamak durumundadır. Sınırlar tel örgüler çekiyorlar, duvarlar çekiyorlar. Buradan gelen, işte doğudan gelen mültecileri zorla önlemeye çalışıyorlar. Çok net söylüyorum. Bütün sınırlarınıza çelik duvarlar koysanız, hatta mümkün olsa gök kubbeyi de çelikten kubbeyle örseniz, dünyadaki bu düzen böyle devam ettiği sürece kapıdan kovduğunuz mülteciler bacadan girecek, kapıdan kovduğunuz mülteciler pencereden girmeye devam edecekler.
Kurtulmuş, mülteci sorununun bölgesel bir sorun olmadığına değindi ve Türkiye'nin mültecilerle ilgili bir çözüm mekanizması geliştirdiğini belirtti.
Bizim mülteci sorununun nasıl çözüleceğine ilişkin perspektifimiz var. Ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Hangi tekliflere sahip olduğumuzu da biliyoruz. Ve bütün dünyaya diyoruz ki gelin bunu geçici bir mesele olarak görmeyin. Bu meseleyi sadece bölgesel bir mesele olarak da görmeyin. Hep beraber bir araya gelelim. Bu Avrupa'nın meselesidir. Bu Amerika'nın meselesidir. Bu Japonya'nın meselesidir. Bu Rusya'nın meselesidir. Çok uzaktayız zanneden ülkelerin de meselesidir. Bunun yolu yeni bir dünyanın kurulmasıdır. Yeni bir dünyanın kurulması yeni bir perspektifin esas alınmasını gerektiriyor.
Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun koordinasyonuyla Ahiska Türk'ü 347 kişiden oluşan 90 ailenin Ukrayna'dan getirilerek Erzincan'ın Üzümlü ilçesine yerleştirilmesi programının ardından karayoluyla Erzurum'a gelerek Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'i makamında ziyaret etti. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Ukrayna'dan getirdikleri 347 kişiden oluşan toplam 90 aileyi Erzincan'da huzura kavuşturduktan sonra karayoluyla Erzurum'a gelerek Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Sekmen'i ziyaret etti. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun koordinasyonuyla Ukrayna'dan getirilen Ahiska Türkleri ailelerinden oluşan ilk kafile yeni yaşamlarını kuracakları Erzincan'da Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan tarafından karşılandı. Başbakan Yardımcısı Akdoğan, Ahiska Türklerinin yaşadıkları sıkıntıları belirterek gelecek olanlara kucak açacaklarını dile getirdi.
Bugün çok sevdiğimiz güzel Erzincan'ımızdayız. Burada bulunma sebebimiz öncelikle bir iki saat sonra Erzincan'a inecek olan Ahıska Türklerini karşılamak ve onları yeni yerlerine yerleştirmek. Bugün 347 Ahıska Türk'ü kardeşimiz, çoluk çocuk buraya geliyorlar. 90 aile. Ve Üzümlü'de iskan edilecekler, yerleştirilecekler. Sizler Ahıska Türklerinin geçmişte yaşadığı acıları, zulümleri, sürgünleri biliyorsunuz. Bu yüzden ensar ve muhacir anlayışıyla bütün bu insanlara, kardeşlerimize en iyi şekilde kucağınızı açacağınıza yürekten inanıyorum.
Öz vatanları olarak tanımladıkları Türkiye'ye gelen Ahiska Türkleri uçaktan dualar ederek gözyaşları içinde inip ne mutlu Türk'üm diyene diyerek dualar etti.
Donetsk ilçesinin Slavyansk şehrinden geliyoruz.
Yani çok mutluyuz yani Türkiye'ye döndük kaç yıldan sonra, senelerden sonra, 70 yıldan sonra yani dedelerimizin bir hayalini gerçekleştirdik. Bu şeylerde, işlerde geçenler bütün bakanların, öncelikle Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın da Sayın Davutoğlu'na da teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Ne mutluyum Türk'üm diyene deriz. O sözlerle işte geldik. Hayatımızın devamını burada yaşayacağız.
Türkiye'nin büyükleri kabul ettiler, getirdiler kendileri evlerde vermek, yardım etmek istiyorlar. Allah razı olsun. Bizim büyüklerimiz 71 yıldır vatan hasretini çektiler. Allah'a şükür sonunda vatanımıza kavuşuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Erzincan'daki programa katılan Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan daha sonra karayoluyla Erzurum'a geldi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'i makamında ziyaret ederek bir süre görüşen Başbakan Yardımcısı Akdoğan daha sonra uçakla Ankara'ya gitti. Sevgili izleyiciler, Erzurum'un dünyaya açılan kapısı ve Anadolu'nun bir numaralı ekranı olan Kardelen Televizyonu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya, Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu, Usta Gazeteci Esat Bindesen ve İhlas Haber Ajansı Bölge Müdürü Ayhan Türkez, Ankara'da Erzurumlu siyasetçilerle, üst düzey bürokratlarla bir dizi ziyaret gerçekleştirdi. Ulusal basında da ses getiren bu ziyaretin detaylarını haberimizde izliyoruz.
Veysel Bey, Nihat Ergün iyi olur.
Kardelen Televizyonu ekibi Ankara'da Erzurumlu siyasetçilerle ve üst düzey bürokratlarla görüştü.
Halbuki bunlar çok önemli. Ya güven olmadan ekonomi olmaz, istikrar olmadan olmuyor.
Çağrı merkezin için kullanılabilecek insanları yetiştirmemiz lazım.
Kardelen Televizyonu'nun bu ziyareti ulusal basında da geniş yer buldu.
Şunu kabul edelim ki Türk milli eğitiminde en zayıf olduğumuz yanlardan biri yabancı dil eğitimidir.
Kardelen Televizyonu ekibi AK Parti Genel Merkezi'nde Erzurum Milletvekili ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Recep Akdağ'la görüştü ve yeni görevinde başarılar diledi.
Sayın Bakanım, AK Parti Genel Merkezi'nde makamınızdayız. Biz hep sizi stüdyomuzda konuk etmeye alışmıştık. Ama bu sefer biz size konuk olduk.
Yapılan görüşmede AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Recep Akdağ Erzurum'a yönelik mesajlar verdi.
Erzurum'un dışında bize verilmiş olan vazifeler her neyse onları da Ankara'dan takip etmek durumundayız ama aslında sorunuzun şöyle doğru bir tarafı var. Artık mekanlar Kendisine sınırlı olmaktan çoktan çıktı.
Bakan yardımcılığına atanmasının ardından Kardelen Televizyonu ekibiyle kahvaltıda bir araya gelen Maliye Bakan Yardımcısı Cengiz Yaviloğlu, bulunduğu bütün makamlarda Erzurum'a hizmeti hiçbir zaman aksatmadığını söyledi.
1 Kasım'dan sonra tekrar piyasalar canlandı, o güven oluştu. Piyasalar normalleşti. İşte para piyasaları normalleşti. Kura baktığınızda evet normal, altın vesaire. Biz de Borsa İstanbul'a baktığınızda normale döndü.
Kardelen Televizyonu ekibini makamında misafir eden Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu ise milletin vekili olmanın gereği neyse onu yapmaya çalışıyoruz dedi.
Bana kalırsa Türkiye'deki ve özellikle Erzurum'un şartlarını düşündüğümde bir milletvekilinin 3 tane temel görevi oluyor. Bu ilden ile farklılık gösterse de büyük şehirlerin, özellikle Ankara, İzmir, Bursa gibi milletvekillerinin görev tanımlarıyla bizim gibi Erzurum ve buna benzer illerin milletvekillerinin görev tanımları kısmen daha farklı olabiliyor. İlk bizim belki görev tanımımız pek tabii ki yasama süreçleri içerisinde yer almak. Yani Türkiye'nin gelişmesine ve dönüşmesine katkı sağlayacak birçok kanunun çıkarılması noktasında millet adına irade sergilemek.
Kardelen Televizyonu ekibi Ankara'da Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum Milletvekili Profesör Doktor Kamil Aydın'la da bir görüşme yaptı.
Sizin yalnız kocaman ev gibi değil mi?
Ya Allah razı olsun. Ben de artık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti Milletvekili Mustafa Ilıcalı ile de görüşen Kardelen Televizyonu ekibi, Ilıcalı'ya Erzurum'un sorunları ile ilgili nasıl bir çalışma yapılacağını sordu. Ilıcalı ise bu soruya bütün mesaimi Erzurum için harcayacağım diyerek cevap verdi.
Başka çok yani en fazla istihdam. Demek ki buradan çıkan sonuç şu. Biz Erzurum milletvekilleri olarak Erzurum'da istihdamı artıracak, projeleri hayata geçirecek. Tek başımıza da iktidar olduğumuza göre bu büyük bir avantaj. Hükümetimizin desteğini alarak, gerekirse belki bazı yasama desteği varsa mecliste yasama desteğiyle halletmemiz lazım.
Kardelen Televizyonu ekibinin bir sonraki durağı ise İçişleri Bakan Müsteşarı Selami Altınok oldu. Kardelen Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya ise ziyaretler sırasında yaptığı açıklamada İstanbul stüdyolarının Ocak ayı içerisinde hizmete gireceğini belirterek Ankara'da da bir stüdyo ve haber merkezi oluşturmak adına çalışmaların devam ettiğini belirtti.
Tabii tabii.
Şu an İstanbul'da çok güzel İstanbul stüdyolar kuruyoruz efendim. Şu anki televizyon 3-4 versiyon üstü.
Ankara'da
Ankara'da böyle bir şey. Ankara'da size yakın şu an stüdyolar hazırlıyoruz.
Kardelen Televizyonu ekibinin bürokratlar ve milletvekillerine yönelik bu ziyareti ulusal basında da geniş yankı uyandırdı.
Değerli izleyiciler, Kadın ve Demokrasi Derneği tarafından bugün Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü binasında Semavi Dinler konulu kadın tasavvurunu konu alan konferans düzenlendi. Derneğin Erzurum temsilcisi Ayça Kaşıkçı, Kardelen mikrofonlarına konferans hakkında bilgi verdi. Erzurum'da Kadın ve Demokrasi Derneği bugün Semavi Dinler'de kadın tasavvufunu konu alan konferans düzenledi.
Bize şeref veriyorsunuz. İnşallah Erzurum'da da böyle Kadem yavaş yavaş gür sesiyle ortaya kendini koyacak, ifade edecek.
İlahiyatçı eğitimci Nevin Toraman'ın konuşmacı olarak katıldığı Kadem'in birinci konferansı olan Semavi Dinler'de Kadının Tasavvufu adlı konferans beklenen ilgiyi görmedi.
Peygamberler, nebiler, veliler, saipler de gelebilir şeklinde ben sizin bilmediklerinizi bilirim ifadesiyle Cenab-ı Allah ilminin genişliğini ortaya koymuş oluyor.
Erzurum temsilcisi Ayça Kaşıkçı, Kadem'in faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
STK'cılıkta Kadem'le birlikte bu işe baş koyduk. İnşallah 7 kişilik yürütme kurulu ekibimizle Erzurum'da kadına hitap eden bir sivil toplum kuruluşu olmayı hedefliyoruz. Bu anlamda yapacağımız çeşitli etkinlik ve faaliyetlerimizden bir tanesi bugün gerçekleştireceğimiz Semavi Dinler'de Kadın Tasavvuru seminerimiz olacak. İlk oturumunu Nevin Toraman hocamız, ilahiyatçı eğitimci Nevin Toraman hanımefendi tarafından bugün gerçekleşecek.
Kadın ve Demokrasi Derneği'nin Halkla İlişkiler Komisyon Başkanı Selma Deniz, Erzurumlu kadınların derneği desteklemelerini istedi.
Buradan Erzurumlu hemşehrilerimizi derneğimize her zaman bekleriz. 7/24 açık olduğumuzu da buradan duyurmak isteriz. Biz Erzurum'u kucaklayan bir dernek olmayı hedefliyoruz. Burada halkımız, burada kadınlarımızın da bize destek olmasını tabii canı gönülden istemekteyiz.
Paralel yapı operasyonları devam ediyor. Son olarak Çanakkale 18 Mart Üniversitesi eski rektörü Sedat Laçiner ve aralarında doktor, avukat ve iş adamlarının da bulunduğu çok sayıda şahıs gözaltına alındı. Şüpheliler ifadeleri alınmak üzere emniyete götürüldü. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi eski rektörü Sedat Laçiner paralel yapı operasyonları kapsamında gözaltına alındı. Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bu sabah saatlerinde çok sayıda ev ve işyerine baskın düzenledi. Aralarında Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin bir önceki rektörü Profesör Doktor Sedat Laçiner ve doktor, avukat, iş adamları, yardımseverler, öğrencilerin de bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Şüpheliler sağlık kontrolünden geçirildikten sonra ifadeleri alınmak üzere Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Sevgili izleyiciler, Kardelen Televizyonu hafta sonu ana haber bülteninde gündemin gelişmelerini sizlere aktardık. Mutlu bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.